Tamam dedi. Okey dedi. Okey. Herkese merhaba. Harika bir içerikle beraberiz. Bu ilk videom olacak bu kanaldaki. Bununla ilgili daha detaylı bilgi vereceğim. Ama şimdi bu videodan bahsediyorum. Şu an ipsala kapısındayız. Alexandroupoli'ye geçeceğiz. Dedeağaç'ı Türkçe adıyla. Oraya girerken kapıdan neler ihtiyacınız olsun. Arabayla geliyorsunuz eğer buradan yeşil kart alabiliyorsunuz. Tam kapının orada. Aynı zamanda hemen sağ taraftan da çıkış pulunu alabiliyorsunuz. Yani hiçbir şey yapmadan direkt yeni ehliyetiniz, vizenizle buraya gelebilirsiniz. Şimdi geçeceğiz sınırdan. Geçtikten sonra da detayları tekrar konuşacağız. Görüşmek üzere. Gümrükten geçmek havalimanına göre çok daha kolaymış. Pek bir şey sorulmuyor şimdi siz direkt pasaportu veriyorsunuz. Nereye gideceğinizi sorup tatil diye sordu. Evet dedik ve direkt geçtik. Şu ana kadar her şey rahat ve kolay. Bu arada hiç sıra beklemedik ama bugün hafta içi ve saat 1.40. Yani gümrükte bir 5 dakika belki bekledik, belki beklemedik. Çok rahat geçtik. Mevsim de değil tabii. Yani sezon değil daha doğrusu. Kasım ayı, Ekim ayındayız. Belki onun da etkisi var ama şu an çok rahat her şey. Bakalım geri kalandaki tecrübelerimizi aktarmaya devam. Dedeağaç'a geldik. Sınırdan geçtikten sonra bir 20 dakika, 25 dakika sürüyor. Yol zaten çok rahat bir yol. Şimdi geldik, içerisine girdik. Kalacağımız yere doğru ilerliyoruz. Gayet sempatik ve keyifli bir yere benziyor. Devam edeceğiz. Dedeağaç çok güzel kaldığımız yere yerleştik. Gayet de keyifli bir beyefendi bizi karşıladı. Burada aynı zamanda politikacıymış. Değişik bir bilgi verdi bize. Şimdi sahile doğru indik kordon boyuna. Burada bir yürüyüş yapacağız. Biraz gidip geleceğiz. Akşam da yemek yiyeceğimiz yer de burada. Ona doğrayacağız. Saat 7'ye rezervasyon yapmıştık. Onu biraz ileriye alacağız. Orayı şimdi göstermeyiz muhtemelen. Akşam gösteririz. Şimdi hafif kordonu göstereceğiz. Biraz da ileride bir tane deniz feneri var. Abdülhamit hediye etmiş. Onu da size gösteriyor olacağız. Görüşürüz.
Şu an dolaşırken tesadüfen kafamıza göre bir yere geldik. Şöyle adını göstereyim. Açıkçası bilmiyorum çünkü. Böyle bir adı var. Bazı siparişler verdik. Sosis söyledik, köfte falan söyledik. Gelsin onları da göstereceğiz. Biramızı söyledik. Yunan birası Mamos. Bir onu deneyeceğiz. Geldiğini gösterelim bakalım. Umarım güzeldir. Mekan güzel bir yere benziyor ama. Görüşürüz. Söylediğimiz gibi her şey geldiği gibi gözüküyor. İki tane farklı sosisimiz var. Bunun içerisinde dana ve domuz var. Bu patlıcan bildiğimiz. Bu normal sosisimiz, dana sosisimiz. İki tane de köftemiz var. Her şey böyle kağıtlarda geliyor. İşte tabak falan yok. Konsept olarak böyle. Galiba bu sokaktaki aşağı yukarı her restoranda böyle bir yaklaşım var. Yiyeceğiz. Keyfimize bakacağız. Önce bu tadına bakalım. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Bu güzel bir pita ekmeğimizi aldık. Efendime söyleyeyim. Sosisimizi biraz kestik. Bak, şu güzel. İyi bir parça. Bunu böyle koyduk kenara ayırdık. Bu patlıcanımızdan şöyle güzel bir tadında bir şekilde alıyoruz. Ekmeğimize koyduk. Sosisimizi yerleştirdik. Şimdi bu kısmını izlemeyebilirsiniz. Çok daha iyi. 10 numara. Harika bir içerik, harika bir yemek. Hesabımız geldi ama gösterecek gibi değil. Böyle bir tane fiş haline geldi ve Yunanca yazdığı için hiçbir şey anlaşılmıyordu. Onun için göstermedik. Ama yediğimiz her şey ki gördünüz, içtiklerimize dahil 18,60 euro tuttu. Öyle bir bilgi olarak kalsın. Görüşürüz. Ve akşam çıktık. Şimdi yemek yiyeceğimiz yere gidiyoruz. Geçerken şu an etrafa bakıyoruz. Kalabalık her yer. Çarşamba olmasına rağmen keyifli gözüküyor. Yemek yediğimiz yerde görüşürüz. Bu sırada biraz size yolları gösterelim. Arkamda muhtemelen görüyorsunuz. Tema bar var. Orası da bayağı iyi barlardan bir tanesi olduğu söyleniyor. Akşam belki bakarız. Gidersek gösteririz. Şimdi karşıya geçelim. Restorana doğru gidelim. Güzel bir keyifli gözüküyor burası. Sağlı sollu barlar var. Sesimi şu an duymuyor olabilirsiniz ama burası da gayet keyifli bir caddeye benziyor.
Evet, bir yol yardımına geldik. Tam restoranımız nerede bir bakıyorum hemen. Şöyle dönsek. Böyle gidip ileriden sol yapacağız. 5 dakika sonra oradayız. Muhtemelen siz direkt orada göreceksiniz bizi. Evet, şimdi yemek yiyeceğimiz yere geldik. Nisiotiko'ya geldik. İsmini çok yanlış söylüyor olabilirim, kusura bakmayın. Ama muhtemelen görüyorsunuz şu an arkamda. Burası sevgili Vedat Beyciğimizin önerisi. Onun üstüne geldik, biz de merak ettik. Biz şimdi Vedat abi seçtiklerinden seçeriz. Vedat Beyciğim neler tavsiye etmiş bir onlara bakarız. Çünkü bunu tavsiye ettiğinde. Türkçe biliyorsun galiba, değil mi? Tamam, okey. 2015 senesinde tavsiye etmiş. Bakalım aradan bir 7 sene geçmiş. Hala her şey aynı mı? Bir ona bakarız. Bir uzomuzu içeriz. Keyfimizi yaparız. Yemekler geldiğinde de tekrar gösteririz. Çalışanların da birçoğu Türkçe biliyor. Yani bir kısmı çok iyi biliyor, bir kısmı sallantıda. Menü zaten Türkçe yazıyor. Şimdi tabii tadına bakma vakti de geldi. Sesim geliyor mu ses? Açıkçası tadıyla ilgili çok fazla bir yorum yapamayacağım. Çünkü çok bildiğim bir şey değil. Ama bize çok da uzak bir şey değil. Onu biliyorum. Küçük aksaklıklar olabilir. Afiyet olsun. Biz şimdi tatmaya geçiyoruz. Sonra tekrar ara sıcaklarımız gelecek. O zaman bir gene görüşürüz. Gayet de keyifli. Çok iyi. Bunlar keyif yemek dansıydı. Küçük küçük bunlar hep var. Siz görmediniz ama aşağı yukarı gelen her tabaktan sonra şöyle bir hafif bir dans oldu. Çok güzel. Tavsiye ederiz. Vedat Beyciğim çok sağ ol. Her şeyi yedik. Şimdi sağ olsunlar tatlı ikram ettiler. Birazdan ona da bakacağız. Benim burada mikrofonumu da kapattım. Yediklerimize ilgili hemen bir iki kabak yedik. Yanında kuru cacık vardı. Çok güzeldi. Kabak çok güzeldi. Yağ çekmemiş. Puf puf. Çok lezzetliydi. İsli uskumru yedik ve ılık geldi. Altın patates vardı. Çok güzeldi. Yani gerçekten çok çok iyiydi. Bence bu gecenin en vurucusu oydu. Greek salat yedik. Gayet güzel bir salataydı. Benim çok aram olmadığı için fazla yorum yapmayacağım onunla alakalı. Soğanlı kalamar yedik. Karamelize soğanlı.
Baby kalamar gibiydi. Çok lezzetliydi. Hiç kurutulmamış, hafif bir sulu ama iyi pişmiş aynı zamanda. Çok lezzetliydi. Ahtapot yedik. Daha önce hiçbir yerde yemediğim bir lezzette. Hafif bir ekşisi vardı. Yumuşaktı. Dışı böyle çıtıra dönüktü. Çok lezzetliydi. Karides yedik. Karides zaten bir sorduğumuzda biz aslında buharda pişen bir karides istedik. Ama şu an karidesler ona uygun değilmiş. Onun için tempura bir karides yedik. Karides boyutu olarak Türkiye'de görmeye alıştığımızdan büyük jumbo karides diyebileceğimiz boyutlardaydı. Lezzet olarak tek o çok tabii yani gayet lezzetli ama o hitap çok vurucu olmadı, öyle söyleyeyim. Onun dışında her şey çok güzeldi. Sonunda da böyle güzel bir tatlı ikram ile beraber geceyi sonlandıracağız. Fiyatı sonunda göstereceğim. Muhtemelen merak ediliyordur. Ama şunu söylemek istiyorum. Servis gerçekten harika. Gerçekten çok ilgililer. Arkadaşlar dediğim gibi Türkçe biliyor. Hepsini de ileride izlerlerse teşekkür ediyorum. Hesabı sonunda göstereceğim. Orada görürsünüz. Hesap geldi. 82 euro. Yani aslında baktığımızda yaklaşık 1500 lira gibi bir şeye denk geliyor. 1500 lira da tabii ki bir az para değil ama artık İstanbul'da güzel bir yer yediğinizde yaklaşık adam başı verdiğiniz rakamlar. Kesinlikle uygun değil maalesef artık. Ama böyle bir yemek için iki kişi gayet keyifli bir şekilde yedik, içtik. Güzel bir hesap geldi diyebiliriz bence. Şimdi kalkacağız. Bir sonraki mekanda görüşürüz. Arkadaşlar Dedeağaç'a gelmişken yatırım da yapalım dedik. Bir otopark aldım. Şimdi onu göstereceğim size. Oldukça karlı bir işletme. 7/24 çalışıyor. Yaklaşık 20 araç yerimiz var burada. Şimdi biraz daha ışık yanacak. Burada yanacak. Yandı. Dediğim gibi yani 20 araç olmasa bir 10 araç rahat yani. Daha gördüğünüz gibi boş. Buraya çalışanlar gelecek, işleteceğiz. Türkiye'de otoparkçılık yapmak isteyen arkadaşlar varsa beni aramasın. Çünkü böyle bir şey değil. Ev sahibimiz verdi burayı. Biraz bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz dersek eğer, kesinlikle ve kesinlikle tavsiye etmemekle beraber Türkiye'de yaşamadığımız bir tecrübe olduğu için farklı bir şey olsun diye bir tane kumarhane, kasino varmış. Şimdi ona gideceğiz. Evet, şu an ben bir yola bakmam lazım. Şimdi kesiyoruz. Muhtemelen içeride çektirmeyeceklerdir ama belki girişini de çekeriz. İçeride de kaçak göçek bir şey yapabilirsek içeride de çekeceğiz. Orada görüşürüz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geldik. Gördüğünüz gibi derken burada. Kasino Tareki nasıl söylendiğine dair hiçbir fikrim yok. Yani şu an çarşamba oldu, içeride bir sakinlik var. Otoparka girdik, kendimiz park ettik. Karanlık bir otopark. Girişe doğru gidiyoruz. İçeride çekebilir miyiz diye soracağız. İzin vermeyecekler muhtemelen ama bir iki bir şey deneyeceğiz. Çok hareket olduğunu düşünmüyorum şu an. Açıktır umarım. Bakalım. Umarım içeride görüşürüz.
Evet, tahmin ettiğimiz gibi içeride tabii ki bir çekim yapamadık. Ve sizin de tahmin edeceğiniz gibi kesinlikle bir şey kazanmadık. Çok küçük biraz da eğlendik. Farklı bir tecrübe yaşayalım diye. Şimdi de dönüyoruz. Belki bir bara gidebiliriz. Eğer öyle bir şey olursa onu da gösteririz. Yoksa yarın görüşürüz. İkinci gündeyiz. Kaldığımız yerden çıktık. Şimdi bir Sagananis, Salagamis. Adına bakıp doğrusunu söyleyeceğim ya da gittiğimizde görürsünüz. Bir pastanesi var, çok ünlüymüş. Bir oraya gidip bakacağız. İnsanlar sabahları erkenden kalkıp buluşuyorlar yani. Biz kahve seansları var. Onun için bütün kahveciler dolu. Saat 8-9 gibi anladığım kadarıyla bir yere gelip güzel bir kahvelerini içip güne öyle başlıyorlar. Öyle bir sosyalleşme var, keyifli. Şehir sabahları hareketli ama dün de belki görmüşsünüzdür. Hiçbir dükkan genelde açık değil. Çok kısa ara ara bir açılıyor. <laughs> Yani bunlar da şeyi de uzatmışlar. Siestaları da böyle yani bütün gün dün mesela siesta vardı. Böyle 2 ile 6 arası, 4-5 arası gibi bir şey değil. Bütün gün kapalıydı. Bugün de dükkanlara bakacağız. Açık bir yerler varsa belki gösteririz. Görüşürüz. Bunları alıp karşıya geçeceğiz. Burası uygun bir yer değil galiba karşıya geçmek için. Işıklara mı gitsek? Çok doğru bir yer değil gibi burası. Ama gel geçelim. Hop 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 hop. Nihayet kaldığım açlığına göre buradan da geçiliyor. Evet, Salgamis geleceğimiz yer burası. Burası en ünlü yerlerinden biriymiş. Böyle de insan içerisinde konuşmak biraz garip. Salgamis Bakery içinde neler var bakacağız. Bizim pastanelerden çok da bir farkı yok. Pastalar, pastalar, pastalar. Tamam, içeride dükkanları kapatalım. Evet, biz arkadaşlar buraya gelemedik. Şu an hızlı konuşuyorum çünkü burası tam bir dört yol ağzı. Kameranın durduğu yer her an ezilebilir. Burası Zürafa diye bir yermiş. Ablamın bir arkadaşı önermiş. Kendisi San Francisco'da şefmiş. Neyse burayı önerdi, biz gelemedik ama sizin de aklınızda olsun. Böyle tam böyle cazibe merkezden biraz daha bir arada bir yer gibi duruyor. Bir iki tane daha bir esnaf lokantası gibi yerler var. Burası gayet keyifli olabilir. Önerildi. Aklınızda olsun. Balık restoranı burası da. Bir denerseniz Zürafa. Zürafa. Deneyin. Arkadaşlar Noah Cafe diye bir yer varmış. Şimdi ona gideceğiz. Böyle yat limanının içinde gibi gözüküyor. Akşamda da kulüp oluyormuş normalde. Biz dün akşam orayı değerlendirdik. Çünkü genelde her yer kapalı. Belki orası kapalı diye gitmedik. Şimdi bir latte içmek için gidiyoruz. Lattesi de burada çok ünlüymüş. Herkes latte latte diyor. Ben kahveden çok anlamam ama bakacağız şimdi. Gidiyoruz. Limana gelmiş bulunmaktayız. Akıllara Kibariye geliyor. Bu limanda, bu limanda. Bekliyorum bu limanda. Kibariye'nin de aklıma gelmesi çok enteresan gerçekten. Bir de o şarkı söyleyen Kibariye de olmayabilir bu arada. Herkes kontrolünü yapsın. Bana o kadar da güvenmeyin. Double check her zaman iyidir. Kayıtta mısın? Çok iyi.
Sağ tarafımızda Luna Parkımsı bir alan var. Sirk gibi. Sirkler kapatılsın bu arada. Hayvanlı olanlar. Hayvansız olanlar tabii ki devam. Kimsenin ekmeğinde gözümüz yok. Yanlış anlaşılmasın şimdi. Evet. Daha da ileri gidiyoruz. Ama daha ileri gidemeyiz gibi sanki biz. Bakacağız. Herhangi bir... Ay yok. Gideriz. Araba değiliz ama geçeriz. Evet, gidiyoruz. İnşallah ters bir şey yapmıyoruz. En kötü ihtimalle uyarırlar diye düşünüyorum. Ay yok. Gideceğimiz yer orası. No. Sol tarafta kalıyor. Şurası. Zaten şu oraya gidiyoruz. Noah'ya geldik. Burası keyifli bir yer gerçekten. Ama biz yani Yunan'da latte lat bir şey diyorlardı hep kahve. Ben anlamıyorum zaten. Bu Allah düz normal kahvesi geldi. Bence buranın olayı bu değil yani. Onun için ben de gittim bir tane bir şişe cinimi söyledim. Keyifler yerinde. Latte boş. Cinden tık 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 devam edeceğiz. Buradan da akşam bağlarız. Şaka şaka döneceğiz. Gayet de su. Kahvemizi içeceğiz, gideceğiz. Burası güzel bir yer. Şöyle şu an çok insan olduğu için etrafta göstermek istemiyoruz pek. Güzel, keyifli bir yer burası. Akşam daha güzel olabilir ama akşamına bakarsınız. Sonraki mekanda görüşmek üzere. Daha Ekim'in ortasındayız ama buraya yeni yıl ruhu gelmiş. Biz de cinimizi aldık. Aynı zamanda küçük alışverişimizi yapmaya başladık. Lidl diye bir market var. Lidl diye yazılıyor. Orası büyük bir süpermarket. Buradan birçok şeyi alabilirsiniz. Farklı farklı işte atıştırmalıklar, çikolata ya da alkol alacaksınız. Oradan alabilirsiniz. Şimdi bir oraya baktık. Jumbo diye bir yere girdik. Ev eşyaları, bardaklar, süs böyle Ikea gibi falan bir yer gibi. Yani bizim için çok anlamlı olmadı açıkçası. Sizin de aklınızda olsun. Gitmeden önce bir internette bakarsınız en azından ne satıp satmadığına. Biz yapmadık çünkü. Görmüş olduk ama hiç olmazsa. Bu cini de oradan almış olduk. Şimdi de Ayayorgi'ye gidiyoruz. Ayayorgi deyince de aklıma Berkuno'ya geliyor. Berkuno'ya ne alaka derseniz de Büyük Ev Ablukada'nın sesi davetiyelerini yapıyordu. Onların bir tanesi de bir Ayayorgi üzerine bir iki söylemi vardı. Hep ben de onu çağrıştırıyor. Berkuno'ya kim derseniz gidin bakın. <laughs> Şimdi de Ayayorgi'ye gideceğiz. Orada da bir şeyler yiyeceğiz. Ondan sonra da muhtemelen vatanımıza geri döneceğiz. Gene görüşürüz. Yes, doğru yerdeyiz. Daha önce gördüğüm videolardan biliyorum. Çekim yapmamız uygun olmayabilir, bir sorarız. Şimdilik keselim. Hello. Arkadaşlar geldik. Şu an Ayayorgi'deyiz. Nasıl geçiyordu? St. George diye geçiyor. Çok güzel bir yer. İç dekorasyonu da çok hoş. Harika bir manzarası var. Onu da gösteriyor olacağız zaten. Yine siparişlerimizi verdik. Biraz bir iki başlangıç. Yemek olarak da paella söyledik. Bakalım. Tecrübemizi paylaşacağız. Burası gerçekten çok şık. Keyifli müzikler olan, yine Türkçe bilen personel olan güzel bir yer. Let's go. Hemen şöyle bir sıcak olanlardan başlayalım.
Çıtır feta. Bakacağız. Üstünde de bakalım ne var. Oldukça lezzetli. Üstünde çilek marmelat var. Değişik. Tatlı tuzlu sevenler için güzel. Gerçekten böyle çıtır çıtır. İçindeki peynir de gayet güzel. Lezzetli, değişik. Bunu dün akşamdan da biliyorsunuz. İsli uskumru. Dün akşam favorilerimizden bir tanesiydi. Bu biraz daha serte benziyor. Ve sanırım geçen dünkü gibi ılık değil. Direkt daha alışık olduğumuz şekilde soğuk. Hemen bir tadına bakalım. Öncelikle yanılmışım. Ilıkmış. Dünküne göre biraz daha sert ve biraz daha tuzlu. Ama gayet lezzetli. Bu bayağı güzel bir şeymiş yani. Benim Türkiye'de de bence bütün sahillere yayabiliriz. İsli uskumru'nun böyle sıcağını gayet güzel olur. Ve tabii ki Yunanistan'daki favorilerimizden bir tanesi caciki. Enteresan bir şey. Böyle yani bildiğimiz aslında cacık ama nedense daha lezzetli. Belki tabii bir şey lezzeti için atmosferin de çok etkisi oluyor. İnsanda bir şeyde lezzet alması için. Belki onun da etkisiyle daha lezzetli geliyor olabilir. Ama güzel hakikaten. Bu da aynı şekilde gayet güzel. Manzaramız da çok güzel. Burada keyifler yerinde. Şu an heyecanlandıran bir şey geldi. Deniz mahsulü paellamız geldi. Gördüğünüz gibi dumanı tutuyor. Tadına bakacağız şimdi. Lezzet dansı. Çok güzel bir ekşilik geliyor. Dibi hafif tutmuş. Bayağı lezzetli. Gelirseniz tavsiye ederiz. Bu kadar sessiz konuştum. Umarım sesim çıkıyordur. Yoksa da alt yazı yazarım. Gelin arkadaşlar. Çıkın çıkın gelin. Thank you very much. Gayet güzel. Her şey güzel. Keyifli. Yediklerimiz de gayet güzeldi. Hesapta bence gayet ben okey. Bu yediğin yemeğe göre ve mekana göre gayet de uygun. Gayet de uygun değil ama normal bir fiyat. Bu şeyleri konuşmak artık zorlaştı. Fiyatları o kadar çok şaştı ki neye iyi diyeceğiz, <laughs> neye kötü diyeceğiz. Biraz insan şaşırıyor. Yorumlar sizin aslında. Siz yemekleri gördünüz. Nasıl olduğunu da biz söyledik. Fiyat da gözlerinizin önünde. Siz karar verin. Gördüğünüz gibi 2 günlük tatilin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yunan topraklarından çıkıp kendi topraklarımıza.